Want to get the best C S G O skins? Check out C S G O cases dot com. Try your luck, open cases, and win your dream skins. Use code in the description for free fifty cents. C S G O cases dot com.
Ama arkadan yedik. I play B.
I play. I play.
I play long.
I play.
Green play mid. Okay bro.
I play.
Tamam lan git.
Report green, please.
T seçtiler.
Yeah, nice. Last low.
Where?
Player short, short, short player. I maybe rotate.
Nice.
Nice.
Be clear.
No.
Kanka ses kası ya.
Flash me now.
Karşı takım harbi çok easy ya.
Flash right now, right now, flash.
Ya at durmayın flash boş yere ya. Gerizekalı Van Dark.
Yeah, fuck you.
<laughs>
Nice, G G. Drop A K.
Vallahi öyle ya.
Drop A K, please.
O hoparlörle oynuyordur kesin.
Here, right.
Oh my. Lower last. Take A W P, please.
Okey bro. O da güzel. Denemedim hiç. Bir ara denenir.
A, A, ramp, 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 planting A, planting A.
Bomb short.
Last A.
Last time. Why you don't tell me you have bomb, stupid? I thought he was planting, retard. Kurva. Easy info.
Böyle salaklarla denk geliyor arada. <laughs> Bu da hiçbir şey ya. Birazdan başlar.
One low.
No, door. Door right. Nice. Why you jumping? It's A W P, you fucking
Oğlum hiç B'ye gelmiyorlar lan. Vah.
Pistol, use pistol.
One Gandalf, one shot. Last low.
Nice. I fucking two headshot.
Kankam gideceğim şimdi A'ya, B'ye giden yok. Adamlar kırk yılın başı B oynayacaklar. Küfür yiyeceğiz durduk yere ya. Ama gidiyorum şimdi A'ya. Buraya da gelen yok. Mid oynuyorlar genelde.
Ace.
Oha! Yalnız adam çok iyi vurmadı mı ya?
Maybe we can love.
Bomb you, bomb blue meat, bomb blue meat, bomb kill, fucking why? Why throwing? Last meat, fucking bomb. Bomb jump.
Shut up.
Bomb palm. Die.
Nerede lan bu piç? Moruk Longa gelmemişsindir tek başınayken değil mi?
Lol, ace.
Lol.
What are you doing?
Ha bak B'yi oynadılar şimdi. Buraya smoke atmazsınız. Geçti. Anasını satayım. Gir be. E rahatlı yapanlar da oynamıyor. Adam biri vurmuş dört, biri vurmuş beş. Al lan. Orta yine smoke attılar ya.
Die.
Hangi ara geçtin oraya? One lower.
No, no, put easy.
Ya s*** daha deminki adam vuramıyorsun, gelmiş beni vuruyorsun ya.
What are
Five kills.
Hadi gel. Hadi gel. Geliyor gibi, dur oğlum. Çok saldık lan. Şaka maka comeback geliyor herhalde ya. Yani direkt quit. Bomb short.
Fuck up. Fuck up, bitch. Muted now.
Hadi lan vurursunuz şunu hadi ya. Orange go go. Nice. Bu senaryo daha önce yaşandı, inşallah bugün yaşanmaz. Hadi bakalım.
Too long, too long.
Hayda. Ananın ananı. Başladık vermeye kanka, iyi izle.
Putin, my brother.
One low. One low.
Some garbage shit.
Behind, behind, behind.
Siktir ya, oturtamadık kafaya. Alırsın oğlum. You can do it bro. You can do it. Go. Go bro go. Nice. Maksimum yarım saat. Hatta anında ya. Benimkini anında onayladılar. beş dakika bile geçmemişti yani. Çok uzun sürmüyor.
Well played.
beş on dakika. Hani bilemedin yarım saat.
This flash, bro, I, I, I
Long A W P. Green nice bro nice. Oğlum şunu bir on dört on beş yapsak bari garantilesek ya. One City. two B one City. CUMBAK. CUMBAK ki CUMBAK.
Big man.
Ananı avradını on sekiz oldular ya.
Drop A P. I drop A K. Thank you, bro.
Harbi böyle.
Easy go, look.
Oraya pusulur mu ya?
Where short, where?
Silver'lar bile pusmuyor oraya ya. Şaka maka comeback geldi ya. <laughs> Şu an bizde de o yok zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Hadi lan üç kişi kaldılar, alırız lan. Too short, too short. Bomb short. Öldük anasını satayım. Hiç yoktan iki info veriyorlar ya. Mutelemek daha sıkıntı. Tecavüze uğrayacağız. Ananı avradınız. Harbi tecavüze uğradık. Uğradık ama kodumun yerinde ya. Helal lan. Hadi lan kur bombayı hadi ya. Bu eli alalım bari. Sıçtık. Hadi hadi gir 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 gir.
Help me.
Hayır. Uh. Acilen kablosuz mouse'a geçmem lazım. Allah adamlar çöp gibi oynuyor yoksa çoktan. Yellow come come yellow come. Yellow come. Salak gel bombayı kur. Ona da şöyle bir flick. Yani karşı takım çok easy o yüzden. <laughs> Uf.
Oh be. İyiydi. Son maç iyiydi.